Kuklagiller Haber'den sevgiler, saygılar, hürmetler. Bir kere daha biz ayrılan sürenin başına geldik. Sevgili seyirciler, yazın tam ortasında olduğumuz şu günlerde sıcak etkisini her geçen gün biraz daha arttırıyor. Sokağa çıkmanın, hatta nefes almanın bile zorlaştığı şu sıcak günlerde ülkemize Afrika sıcakları geldi. Kışın soğuğu Balkanlardan, yazın da sıcağı Afrika'dan alıyoruz. Allah aşkına nedir bu dışa bağımlılık? Kendi sıcağımızı, kendi soğuğumuzu niye dışarıdan alıyoruz? Anlamak mümkün değil. Ve hemen konuyla ilgili son hava durumu raporunu almak üzere Kuklagillerin hava tahmin uzmanı meteorolojiye bağlanıyoruz. Evet, meteoroloji şu anki hava durumunu ve son hava tahminlerini senden alacağız. E tabi senden alacağız. Sen bizim kadrolu elemanımızsın. Ne yani, gidip başkasından mı alacağız?
Herkese iyi akşamlar. Yurdumuz Basra alçak basıncıyla Afrika yüksek basıncı arasında bulunan Arabistan karma sıcaklarının etkisine girmiş bulunuyor. Yurdumuzun her yerinde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde seyrederken bir tek Erzurum ve çevresinde yoğun kar yağışı ve buzlanma hakim. Erzurum'da trafiğe çıkacakların zincir, çekme halatı ve takossuz trafiğe çıkmamalarını salık veriyoruz.
Ya Mete, kardeşim Erzurum diyorsun, İzmir'i gösteriyorsun, kör müsün?
Hadi ya.
Tabii ya. Hadi Afrika'yı Arabistan'ı yanlış gösterdin, tamam. Bilmeyebilirsin diyelim de. İyi de Erzurum nereye, İzmir nereye?
Şimdi Ferruh Kalender, önümdeki monitörden bakıp burayı da sanal olarak söylediğim için elim hafiften kayma yapıyor bazen. Kusura bakmayın.
Tamam, mantıklı, devam et.
Evet sevgili seyirciler. Bu arada günlerdir tek bir damla bile yağmurun yağmadığı Akdeniz ve Güneydoğu bölgemize ise halk bulut görmeyeli o kadar zaman oldu ki Antalya ve Alanya civarında görülen bir bulut Alanya Belediyesi'nce koruma altına alındı. Vatandaşlar bulutun yaptığı gölgeliğe akın ederken bulutun her an dağılmasından endişe ediliyor. İstanbul ve Marmara'da ise son yılların en sıcak yazı yaşanıyor. Önümüzdeki günlerde havaların mevsim anormallerinin 10-15 derece daha üzerine çıkması beklenirken Erzurum'da damlardan sarkan buz saçaklarına dikkat diyoruz. Aman serinlesin havalar, kalmasın sıcaklar. Yaşlı ve hamileler dikkat. Yoksa güneş çarpar, sokağa çıkmasınlar.
Meteorolojiye verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bakalım bu sıcakta vatandaş ne yapıyor, nasıl serinliyor? Takip ettiğin sokağın nabzını tuttu ve ta ki şu anda karşımda.
Evet Taki, hava nasıl oralarda, vatandaş nasıl serinliyor senden alıyoruz.
Ferruh Kalender hava nasıl diye soracağını tahmin ettiğim için yanıma termometre aldım. Bakıyorum. Evet, tam 48 dereceyi gösteriyor.
48 mi? Evet sevgili seyirciler, şu anda İstanbul'da termometre 48 dereceyi gördü. İnanın bu derece bir derece ilk defa görüyorum. Peki Taki, vatandaş ne yapıyor sokakta?
Şu anda yanımızda biri var, ona soralım bakalım. Beyefendi, sıcaktan korunmak için ne yapıyorsunuz?
Vallahi nerede bir ağaç bulsak direkt altına giriyoruz. <laughs> Bir de yanımda şu damacanayı, bir de şu tuzluğu taşıyorum ben.
Damacana ve tuz mu? Ne alaka ya?
Ya ne alaka olurmuş ya? İftara yetişemezsem diye tabii. Sıcakta vücudumuz su ve tuz kaybeder. Ben de kaybettiğimiz su ve tuzu telafi etmek için yanımda taşıyorum tuzumu ve suyumu.
Aman dikkat et, bazı damacanalar bozuk çıktı biliyorsun.
Olsun, ben suyumu içiyorum. Damacanayı kullanmıyorum ki ben. Hem ne derler bilirsin. Damacana geleceğine bana gelsin.
Oo.
<laughs>
Sıcakta şapkasız gezerse olacağı bu.
Teşekkürler Taki ve şimdi de aşırı sıcaklardan korunmak için yapılması gerekenleri uzmanımızla konuşacağız. Nerede bu uzman? İşin yoksa şimdi uzman araya. Sayın uzman. Ya bir kere de zamanında çıkmış sayın uzman ya. Anla al.
Buradayım Ferruh Bey.
Ama yani korkuttunuz beni sayın uzman.
Ama Ferruhçıyım, siz de alışın artık canım. Benim tarzım bu.
Peki hoş geldiniz sayın uzman. Şimdi herkesin elinde termometre yok ki sıcaklığı ölçebilsin.
Evet, çok doğru bir tespit yaptınız. Aman şey yanlış oldu. Tespit yaptınız, evet.
Bir vatandaş bir sıcağın Afrika sıcağı olup olmadığını nasıl anlar?
Afrika sıcaklarını anlamak çok kolay.
Evet.
Şimdi bunun için önce kendimize üzerinden fazla araç geçmeyen bir asfalt buluyoruz.
Asfalt mı?
Evet Ferruh Bey, asfalt. Neden asfalt?
Neden asfalt?
Yumurta ve asfalt bizim milli sıcaklık ölçme birimimizdir de ondan.
He.
<laughs> Nasıl ölçtüğümüze gelirsek, mesela bu sizin büyük masa asfaltımız olsun.
Olsun.
Efendim bir yumurta lazım. Ben yanımda getirmemişim de yumurtanız var mı acaba?
Var var. Arkadaşlar bir yumurta getirin lütfen. Evet.
Getir getir.
Ver oğlum.
Aha geldi.
Aha.
İşte geldi yumurta. Evet efendim, şimdi o yumurtamızı bir gösterelim.
Evet, elimde yumurta.
Şimdi yumurtamızı yağ falan kullanmadan asfaltın üstüne şat diye kırıyoruz. Buyurun siz kırın lütfen.
Yumurtayı mı kırayım? Ya ama yumurtayı kırarsam burası mahvolur.
Hı? Evet kır. Merak etmeyin, sıcak olduğu için anında pişecek ve dağılmayacaktır.
Tamam o zaman. Aha kırıyorum yumurtayı. Aha. Kırdım.
Evet.
Evet, asfaltın üzerine kırdığımız taze köy yumurtası bir dakika içerisinde pişerse işte o zaman Afrika sıcakları gelmiş demektir. Şayet dikkat buyurun, yumurta pişmezse pastırma yazı, sadece sarısı pişerse Balkan soğuğu, akı pişer sarısı pişmezse Kafkas esintisi var demektir. Bilmem anlatabildim mi?
Peki bizim yumurtanın durumuna bakalım nasıl?
Bakalım. Anam anam hiç pişmemiş ki. Demek ki asfalt soğuk ya da burada klima var.
Aa, evet bildiniz.
Kesin.
Burada gerçekten klima var.
Ya gördün mü? Buna kafa derler, kafa.
Evet sevgili seyirciler, küçük bir deneyle stüdyomuzun klimalı olduğunu da canlı yayında ispatlamış olduk. İşte kuklagillerin farkı da bu.
Ben ispatlamış oldum. Aman yanlış anlaşılmasın lütfen.
Aman sıcaklara dikkat ediyoruz. Uyarılara uyuyoruz. Duyarsız kalmıyoruz.
Evet, kalmayalım.
Zaten ne derler bilirsiniz.
Ya nereden bilecekler Allah sen salla gitsin canım.
Ya ama bir susar mısınız lütfen?
Ha, susamaz mıyım? Ramazan günü yanıyorum vallahi canım. Sahuru da kaçırdım ki sorma gitsin.
Susmuyor ya. Evet sevgili seyirciler, ne derler bilirsiniz. This is I can the fried chicken at the chamber'ın, this is summer, this is aç chicken tavuk kendini tahıl ambarında sanır. Yani Türkçesi ayağını sıcak tut, başını serin, gönlünü ferah tut, düşünme derin.